Tarihçi Hüseyin Hüsamettin Efendi'nin Şerhu Esmail Murselin adlı eserinde geçen 24 Türk peygamber gerçekten yaşamış mı? Bu kaynak doğru mu? 24 Türk peygamber: Amun, Anuh, Barah, Cosan, Düvil, Ğadat, Hamun, Hemudin, Hıcah, Hicil, Katın, Kedük, Kharkıl, Laycu, Narın, Sakun, Salah, Savıs, Takhım, Tamur, Umıd, Yahur, Yasan, Yevik. Evet değerli kardeşlerimiz, başlangıçta insanlar aynı dine mensup bir topluluktu. Daha sonra Allah her millete birbiri ardınca iman edip iyi davrananları müjdeleyen, inkara saplanarak kötü davrananları uyaran nebiler ve rasuller göndermiş. Onlarla birlikte ihtilafa düştükleri konularda hüküm vermek için gerçekleri içeren ve doğruya ileten kitaplar indirmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberleri anneleri farklı, babaları bir olan kardeşlere benzeterek onların insanları aynı dine davet ettiğini açıklamış ve kendisiyle Hazreti İsa arasında başka bir nebinin bulunmadığını söylemiştir. Senedi zayıf olan bir hadis rivayetinde ise 124 bin veya 224 bin peygamberin varlığından söz edilmiş. Bunlardan 315'inin Resul, diğerlerinin Nebi olduğunu belirtilmiştir. Buna göre elbette Türklere de peygamber veya peygamberler gönderilmiş olmalıdır. Ancak bu konuda Kur'an veya hadislerde bilgi bulunmamaktadır. Bu kısa bilgiden sonra soruda geçen konuya birkaç açıdan şöyle cevap vermek mümkündür. Kur'an'da ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimizin hadislerinde Türklere gönderilen peygamberler hakkında bir bilgi yoktur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Türklerle ilgili hadisler olmakla birlikte Türklere şu kadar peygamber gönderildi veya bu peygamberlerin adlarından bazıları veya hepsi şunlardır, şu zamanlarda gönderilmişlerdir gibi bir açıklaması yoktur. Böyle olunca Türklere gönderilen peygamberler hakkında Kur'an'da ve hadislerde bir bilginin olmadığı açıktır. Türklere gönderilen peygamberler konusunda ilk bilgi verilen kitap tamamı 12 cilt olup ilk 4 cildi 1912-1928 tarihlerinde basılan Amasya Tarihi adlı kitaptır. Diyanet İslam Ansiklopedisinde adı Hüseyin Hüsamettin Yaşar olarak geçen, kendisine Abdizade Hüseyin de denilen kişi bu kitabı yazmıştır.
Hüseyin Hüsamettin Yaşar Efendi adı geçen kitapta Türklere 24 peygamberin gönderildiğinden söz ederek bunların adlarını verir. Bu konuda kullandığı kaynak kendisinin bildirdiğine göre Şerhu Esmail Murselin adlı bir kitap olarak gösterilir. Şu kadar var ki böyle bir kitabın varlığı ve kime ait olduğu kendisi tarafından açıklanmaz. Kitabın yazarı, dönemi, kaç cilt olduğu, yazma mı, basılmış mı olduğu hakkında bilgi verilmez. Hüseyin Hüsamettin Yaşar 1869-1939. Kendisi koyu bir Türkçü olan Amasya Tarihi adlı kitabından başka eserleri de bulunan, ayrıca kuruluşundan itibaren Tarih-i Osmanlı Encümeni üyeliği yapan bir kimsedir. Profesör Doktor Mustafa Baş, Türklere gelen peygamberler, kaynaklar ve rivayetler ışığında Oğuz Kağan'ın peygamberliği meselesi diye bir makale yayınlayıp aynı bilgileri Amasya Tarihi adlı kitaptan naklederse de Mustafa Baş da Hüseyin Hüsamettin Yaşar'ın verdiği bilgileri Şerhu Esmail Murselin adlı kitabı kaynak göstererek makalesini almıştır. Şu kadar var ki bu ilim adamı da Şerhu Esmail Murselin hakkında bilgi vermez. Bu kitabın yazarından, ne zaman basıldığından, hangi kütüphanede olduğundan söz etmez. Yani kitap hakkında bilgisi yoktur. Şu halde Türk peygamberlerin yer aldığı kaynak var mıdır, yok mudur bilinmez. Bu durumda bilinmeyen ve bulunamayan, ayrıca yazarı, kitabının yazıldığı zamanı ve basıldıysa baskı tarihi belli değildir. Böyle bir kitaptan alınan ve nakledilen bilgi de güvenilmezdir. Çünkü kaynak bilinemediği ve görülemediği için Şerhu Esmail Murselin'in araştırılması ve peygamber adlarını hangi kaynak ve kaynaklara dayandırdığı da bilinmemektedir. Bu açıdan konu hakkında Türklere şu kadar peygamberler gönderilmiştir. Bunların adları şöyledir. Şu zamanlarda gönderilmişlerdir. Bu peygamberlerin kitapları şunlardır gibi sağlam kaynaklara dayanan bir bilgiye sahip bulunmamaktayız. Bu konuda iddia edilen şeylerin de ilim dünyasında bir kıymet harbiyesi yoktur. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.